Evet, gel bakalım babacığım.
Gel bakalım. Bakalım beğenecek misin odanı?
Evet, gel gel gel.
Sürpriz! <laughs>
Ay.
Nasıl?
Baba.
Kızım.
Beğendin mi?
Çok güzel değil mi kızım?
Ay prensesi.
Güzel mi kızım?
Anneciğim öyle mor elbiseli. Böyle daha iyi beyaz çorap giydireceğim tamam.
Orada ne var? Ne?
Onu da pastayla birlikte göndermişler anneciğim. Onu da Melek ablan takar.
Olur.
Tamam.
Tamam mı?
Olur.
Çoraplarını değiştir.
Benim gibi mi kımaz olacak?
Sen bak bak oraya bak oraya.
Pasta da var.
Mutlu ol, mutlu ol.
Ötekinin şeyi inmiş havası.
Babaya bak, mutlu ol.
Hmm. S- Mutlu oldu mu kızım?
Evet, babamı evleyeceğim.
Canım kızım.
Çık çık çık, gör orayı, çık.
Balonları mı elleyeceksin? Hadi bakalım.
Ay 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 ay.
Dikkat et ama önüne bak.
Mustafa düşebilir ama.
Düşmez. Düşmez. Sandalyeye çık kızım. Hadi tutun sandalyeye çık.
Ay peki nefes
Heh, tamam. Çok güzel değil mi?
Şey patlak çıktı o.
Gelin.
Gel.
Ha.
Gel bir tane.
Biraz şişirdi aslında patladan gidiyor.
Hadi bak otur orada. Şimdi in. Heh.
Nasıl yapmışız?
Hoppa.
İkimiz yaptık.
Ha, güzel güzel.
Bayan.
Evet, şöyle bir şöyle alalım.
İki buçuk saat uğraştık diyebilirim.
İyi ki doğdun.
Ecrin beğendin mi anneciğim?